Birazdan yapacağınız seçimlerde sizin kişiliğiniz hakkında önemli ipuçları vermektedir. Size sunacağım A ve B seçeneklerinden birini seçmeye ve nasıl bir kişiliğe sahip olduğunu öğrenmeye hazır mısınız? Hadi başlayalım.
Herkese merhaba, ben Umut. Arkadaşlar ne yapıyorsunuz, nasılsınız? Umarım o güzel keyifleriniz yerindedir. Bugün hayatımızın en zor seçimleriyle karşınızdayız. Hepimiz hayatımızda yanlış seçimler yapmışızdır. Mesela ben hiç doğru seçimler yapamıyorum. Ne zaman önümde bir yol olsa emin olun ki ben yanlış yolu seçiyorum.
Ağam keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Birazdan yapacağımız testlere hepimiz birlikte gireceğiz. Siz de soruları okuduğunuzda A ve B şıkkı olarak cevap verebilirsiniz. A B A. Cevaplarınızı da yorum olarak yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Hepsini tek tek okuyacağım. Bakalım kimler benimle aynı fikirde, kimler değil. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone değilsiniz, abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu videoya olur da beş bin like gelirse günlük videolara başlamayı düşünüyorum. Ne zaman beş bin like gelirse ertesi günü bu şekilde masa başında video atmayı düşünüyorum. Bu testlere cevap vermek oldukça zor olacak. Çünkü herkesin karakteri farklı, yaşantısı farklı, seçimleri farklı, düşünceleri farklı.
Herkesin hayatına kimse karışamaz. Ha nasıl karışamaz? Ben bu şekil giyinirim. Bu bayağı şu şekil giyinir.
Çaylar, kahveler hazırsa arkadaşlar testlere bir geçelim bakalım. Buradan da Beyin ekibine bu soruları hazırladığı için teşekkür ediyoruz.
Hazır mısınız? otuz sorudan oluşan testimizde hiçbir soru...
Gel baba gel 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 gel, cevaplar bende.
Korkunç bir palyaço tarafından koşturulmak mı yoksa bir aslan tarafından mı koşturulmak? Sizin seçiminiz hangisi olur?
Yani kimse aslan tarafından kovalanmak istemez yani açıkçası. Hani paylanço diyeceğim ben. Bilmiyorum, aranızda aslan tarafından <laughs> kovalanmak isteyen var mı? Öyle bir manyak var mı? Paylanço da aslında korkunç olabilirmiş lan. Düşünsene bütün gece seni kovalıyor paylanço.
Fakir ama mutlu olduğun bir hayatı mı yoksa zengin ama mutsuz olduğun bir hayatı mı yaşardın?
Aga. Yani zengin ve mutsuz olmak parayla hani satın alabilir misin mutluluğu? Bence alabilirsin de. Ama fakir ve mutlu olmak diyorum.
Sıradaki soruda seçim yapmakta zorlanabilirsiniz. Öleceğin günü mü yoksa nasıl öleceğini mi bilmek isterdin?
Oğlum bu da çok büyük sıkıntı ki lan. Düşünsene nasıl öleceğini bilsen, örnek veriyorum trafikte öleceksin. Trafiğe çıkmazsın ki anasını satayım. Ama bendeki de öyle bir şans ki bak trafikte ölecek olsan yemin ediyorum ikinci kattaki eve balkondan araba girer böyle zınk diye. Yine ben e, trafik kazasında ölürüm yani. Öleceğin günü de bilmek o da çok sıkıntı ki abi, hangi gün öleceğini biliyorsun. Nasıl öleceğini bilmek istiyorum ya ben.
Ne zaman ölürüm bilmem, belki bu gece veya ömrümüz çok kısa kaldı.
Ya bırak Allah.
Ama şunu söylüyorum.
Delirmişsin sen ya.
Çok lüks ve pahalı bir otomobilinin mi olmasını isterdin yoksa büyük bir malikanede mi yaşamak isterdin?
Valla malikane daha hoş gibi, en azından arkadaşların falan gelir, sende kalır, beraber ortam yaparsın, partilersin, ne bileyim belki hani yine YouTube <laughs> falan yaparsın. Lüks ve pahalı otomobil gereksiz yani, sadece bir yerden bir yere gitmek için kullanıyorsun. Malikanede yaşayınca işte odaları kiraya veririz aga, bak bak zekaya bak. Oradan gelen parayla da abi sürekli taksi yaparız.
Oh my God, it's Albert Einstein.
It's Albert Einstein, Albert Einstein. Oh my.
Siz de cevaplarınızı yorum olarak yazın arkadaşlar, A ve B olarak.
Hayatının geri kalanında hiç denize girememek mi yoksa bir daha asla kar görmemek mi? Tercihin hangisi?
Ben soğuk havaları sevmiyorum aga zaten. Yani hiç kar görmesem de olur
Kar gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
diye düşünüyorum. Hani denize girmek daha mantıklı abi. Sıcak aylarda serinleyeceksin yani. Cık cık cık.
Aşkının hayatını mı yoksa en yakın arkadaşının hayatını mı kurtarırdın? Hangisi senin için daha değerli?
Aga zor. Düşünüyorum da ben arkadaşımın hayatını kurtarmak isterdim be. Sevgi dediğin şey gelip geçici. Umurumuzda mı lan? Biri gider biri gelir ama arkadaşlık öyle mi? Kalıcı. <laughs> Sıkıyorum değil mi?
Hayatının geri kalanında bir daha asla elektronik alet kullanamamak mı yoksa iki ay boyunca sürekli burun kanaması mı? Senin tercihin hangisi olur?
Yani elektronik aletsiz yaşayamayız ki. Düşünsenize arkadaşlar, bilgisayar yok, internet yok, cep telefonu yok.
Dubai yok, bir yarrağım yok. Ben gidiyorum, yolumdayım. Arkadaş beni durduruyor kafasına göre.
İki ay burnum kanayı versin ya, ne olacak ki? Ölmem ama değil mi yani burun kanamasından?
Peki bir köpek kadar iyi koku alabilmek mi yoksa bir kartal kadar iyi görebilmek mi?
Valla bir köpek kadar iyi koku alabilmeyi tercih ediyorum. Hani kartal gibi görsen de ne işin var ki? Görmek de güzel olabilirdi ki aga. Oğlum çok zor lan. Köpek gibi koku almak diyorum ya.
Senin kokun başka. Boş ver.
Köpek gibi koku almak iyidir aga.
Bir daha asla konuşamamak mı yoksa bir daha asla susmamak mı isterdin? Hayatının geri kalanını nasıl geçirirsin?
Konuşmadan nasıl duracaksın ki lan? Mesela ben konuşmadan duramam aga. Tıp. Yok lan, duramayacağım ben. Hani bir de asla susmamak mı? Susmamak ya, bla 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 konuşuruz. Konuşmadan yaşanır mı lan?
Dünyanın en iyi yemek pişiren aşçısı mı olmak isterdin yoksa dünyanın en iyi kuaförü mü?
Yani saç kesmek de güzel, hani insanları mutlu ediyorsun ama yemek yapmak, hani insanların karnını doyurmak daha mutlu edici bir şey. Ben insanları mutlu etmek istediğim için daha iyi yemek yapan biri olsam da hani sarardı.
Peki evcil hayvan olarak örümcek mi yoksa yılan mı beslemek istersin? İkisinden birini seçmen lazım.
Şimdi baktığın zaman abi tarantula, örümcek vesaire bunlar biraz daha ilginç şeyler yani insan biraz irkiliyor, hani korkuyor. Hani yılan en azından ısırmıyorsa ve zehirsizse abi yılanla takılabilirsin. Biz koynumuzda yıllarca ne yılanlar besledik ki? Mesela eski sevgilim büyük bir yılandı.
Iron Man'le mi yoksa Deadpool'la mı tanışmak isterdin? Senin süper kahramanın hangisi?
Yani Iron Man'i de severim, Deadpool'u da severim de aslında Iron Man'i daha çok seviyorum. Tanışmak olarak da Deadpool diyorum çünkü mizahlı en azından herif. Makara falan yaparız, iki şakalaşırız.
Tribe mi girmek istersin yoksa kırıcı yorumlar mı var? Söyle.
Iron Man'in tribiyle falan uğraşılmaz. Her şeyi ben bilirim havası falan filan.
Uzun ama yalnız bir hayat mı yoksa kısa ama çok mutlu bir hayatın mı olmasını isterdin? Senin tercihin hangisi?
Aga, oğlum sorular harbi böyle çok şeyde bırakıyor insanı. Bak, kısa ama çok mutlu bir hayat istiyorum ya. Uzun yalnız yaşasam ne olacak ki? Yani buna yaşamak mı denir? Yani yapayalnızsın, yaşıyorsun. İstersen yüz yaşına kadar yaşa. E tek başınasın, ne anlamı var ki? Kısa ama çok mutlu hayat tam bize göre bence.
Hızlı yaşayayım, genç öleyim aga, cesedim yakışıklı olsun.
Peki Instagram fenomeni mi yoksa YouTube fenomeni mi olmak isterdin? İki seçenekten birini seçmelisin.
Instagram fenomeni, o da güzel aslında da ben çok Instagram kullanmıyorum ama YouTube fenomeni olmak, biz aynı bu şekilde devam edelim.
Zengin ama çirkin mi yoksa fakir ama güzel mi olmak isterdin? Senin tercihin hangisi olur?
Yani güzel olmak, yakışıklı olmak, bilmiyorum, bunları parayla falan atlatabileceğin şeyler abi. Hani ben parası olup da çok çirkin bir kadın ya da çok çirkin bir adam görmedim. Zenginler bana her zaman <laughs> güzel geliyor açıkçası. Zengin ve çirkin olmak istiyorum.
Dünyadaki açlığa mı yoksa kanser hastalığına mı çare bulmak istersin? Senin için hangisi insanlık için daha büyük bir problem?
Açlığa çözüm bulsak insanlar açlıktan ölmez. Acaba hangi oranda lan, siz biliyor musunuz? Kanserden mi daha çok insan ölüyordur? Açlıktan mı daha çok insan ölüyordur? Sanıyorum ki bence açlıktan insanlar ölüyordur ya. Açlığa çözüm bulalım, bence aç insan kalmasın. Kanser artık Allah'ın takdiri ilahisi abi. Hastalığı vermişse Allah, yapacak bir şey yok ya. Açlığa çözüm bulmak istiyorum.
on tane kardeşinin mi olmasını isterdin yoksa hiç kardeşinin olmamasını mı?
Bak bu soru şimdi beni derinden etkiledi. Ben tek çocuğum ve tek çocuk olmak o kadar üzücü ki on tane kardeşim olsaydı bir klan kurardık. Ne bileyim abi, on kişiyle bir işe girdiğinizi düşünsenize. Yani beş sene içerisinde zengin olurdun ama tek başınasın. Bir işe girdin, tek başına ilerliyorsun falan. Bilmiyorum, yalnız olmak çok sıkıcı. Sizin kardeşleriniz var mı aranızda? Kardeşi olanlar birbirlerini sevmez. Abisini, ablasını ya da küçük kız kardeşini ya da küçük kardeşini sevmez ama bilmiyorum, ben tek çocuk olduğumdan dolayı abi on tane kardeşimin olmasını isterdim. Sarıyor bu arada sorular ha.
Bozulmuş eti mi yemek isterdin yoksa bozulmuş sütü mü içmek isterdin?
Aga.
Senin için hangisi daha az mide bulandırıcı?
Iıı, İkisi de, ikisi de çok kötü. İkisi de çok kötü. Bozulmuş et, süt, üf, sütün tadı bak şimdi geldi böyle ağzıma. Bazen böyle dolaptan alırsın o sütü, dikersin ya kafana ve onun bozuk olduğunu anlarsın. Abo, bozulmuş et de çok kötü. İkisini de istemiyorum ama hani tercih yapmak zorundayım. Abi bozulmuş eti yemek isterim herhalde ya. Ah! <laughs> Hayal edince midem bulandı. Oğlum kusmaya mı gitsem lan acaba? Ah.
Geri kalan hayatında interneti hiç kullanamamak mı yoksa hiç arkadaşının olmaması mı?
Yani hiç internet kullanmasak kafayı yeriz. Eskiden insanlar nasıl yaşıyordu lan harbiden internetsiz, televizyonsuz, elektriksiz falan. Hiç arkadaşın olmadan da yaşayabilirsin aslında ama o çok kötü ve zor bir hayat olur ya. Yani ben interneti kullanmak istiyorum. Ya da kararsız kalıyorum ya. Yani arkadaşım tam hiç internet kullanmayayım ya, okey. Tamam okey, kullanmıyorum abi.
Hayatının geri kalanını bir hastane odasında arkadaşlarını ve aileni görmeden geçirmek mi yoksa dünyaya anne ve babasız gelmek mi isterdin?
Aga bir dakika, bu soru üzerinde birazcık duralım. Yani anne ve babasız dünyaya gelmek çok zor. Hastanede yaşamak Kanka kafam karıştı ya. Anneciğim buradan babacığım sizden özür diliyorum. Şaka bir yana abi hastane odasında kimseyi görmeden geçirmek isterdim ya. Anam babam. Ama anam babamı da mı göremiyorum lan? Bir dakika beynim yandı ya. Kimseyi görmeden hastane odasında geçiriyorsam anamı babamı da göremiyorum. O zaman abi annesiz ve baba anneciğim özür dilerim ya. <laughs> Vallahi kusura bakmayın.
Sevgilinle haftada sadece bir kez buluşmak mı yoksa hiç arkadaşının olmadığı bir hayat mı yaşamak isterdin?
Hanginiz hiç arkadaşı olmadan, hiç kimseyle görüşmeden bir hayat yaşamak ister ki? Var mı lan öyle manyaklar? Sevgilimle haftada bir buluşmak aga. Aa. Bir dakika lan, benim hiç arkadaşım yok ki.
Birini çok sevip kaybetmek mi yoksa hiç kimseye aşık olmamayı mı tercih ederdin? Eminiz bu zorlu soruya yanıt vermekte çok zorlanacaksın.
Şimdi birini çok sevip kaybetmek çok kötü bir şey. Bilmiyorum aranızda sevdiklerini kaybeden var mı? Yani yaşayan bilir aga acısını. En iyisi kimseye aşık olmadan, tamam mı? Tertemiz bir şekilde o duyguyu da yaşamadan ilerlemek. Yani birini sevip kaybetmek gerçekten kötü.
Bugün içerisinde sadece bir dilek dilemek mi? Bir yıl içerisinde üç dilek dilemek mi?
Lan bu soruda var mı bir keriz yani bugün içinde ben bir dilek dileyim. Yani bir yıl içinde dileği dilersin abi. İstersen bugün bir tane dilersin. Bir ay sonra bir tane daha dilersin. Hani bir sene zamanın var. Hadi lan bir dilek daha hakkım var. Hadi bir dilek daha. Sonuçta mantıken dilek yani bu abi. Dilek sayısı istediğin her şeyi de dileyebiliyorsun. Bir yıl içinde üç dilek diliyorum.
Bir kraliçe veya kral mı olmak isterdin yoksa bin kedi ve köpek yavrusunu ölmekten kurtarmak mı?
Kraliçe kral olmak da iyiymiş, sararmış da. Bilmiyorum ya, ben hayvanları sevdiğim için kraliçe olsam hayvanları, yavru hayvanları beslerim, ne bileyim onlara barınak yaptırtırım. Daha mı çok hayvanı kurtarırım diye düşünüyorum ama tabii böyle bir seçim vermediği için de ben bin kedi köpek yavrusunu kurtarmak isterim. Aga onları yeriz lan.
Sıradaki imkansız soru eminiz birçoğunuzu zorlayacak. Hayatınızın geri kalanında YouTube'u kullanmaktan mı yoksa Instagram'ı kullanmaktan mı vazgeçerdiniz?
Hmm. Yani Instagram'ı kullanmaktan vazgeçerim herhalde. YouTube'da hani daha eğlenceli geliyor bana. Siz en çok hangisini seviyorsunuz agalar bu arada? YouTube'u mu seviyorsunuz, Instagram'ı mı? Ben Instagram'dan vazgeçebilirdim yani YouTube için. E, sonuçta buraya içerik üretiyoruz.
Peki denizin ortasında batmış geminin kalıntıları üzerinde kalmak mı yoksa çölün ortasında kaybolmak mı daha az korkutucu?
Batmış bir gemi. Sonuçta okyanusta falansan abi hayvan gibi köpek balığı var, sıkıntılı. Çölün ortasında kalmak da o sıcakta bilmiyorum ki, yiyecek yok, içecek yok. Hani en azından okyanusta batmıyorsan eğer ki balık da mı tutabilirsin? Böyle bir film vardı, çok güzeldi. Filmin adını hatırlamıyorum da.
Çok zengin bir iş adamı olmak mı isterdin yoksa dünyaca ünlü bir sanatçı mı olmak isterdin?
Yani üretiyor olmak da güzel bir şey mesela. Sanat sepet işleri güzel de ama zengin bir adamsan da bir şeyler üretiyorsundur değil mi? Ben herhalde zengin bir adam olmak isterim ya. Bu sanat sepet işleri gelip geçici kardeşler. Yani Bill Gates mesela akıyordur şu anda.
Hayatının geri kalanında okulun içerisinde mi yoksa iş yerinde mi takılırdın? Senin tercihin hangisi olur?
Yani okulu özledim mi? Özledim. Bak şimdi size şöyle geliyor olabilir. Okul zor geliyor olabilir de. Arkadaşlar iş hayatına atıldığınızda Yaprağı yediniz yani açıkçası. Bu okul yıllarınızdan, sınav dönemlerinizden falan şu anda nefret ediyorsunuz ya. Ben sizi çalışmaya başladığınızda göreceğim asıl hikayeyi. Ya o zaman anlayacaksınız Anya'yı Gonya'yı. Okulda olmak istiyorum abi hayatım boyunca. Çalışmadan öyle takılmak. Öğrencilik müthiş.
Küçük bir bebek mi olmak isterdin yoksa hemen yaşlı bir insan olmak mı isterdin?
Yani bebek olmanın da hiçbir şeye bir faydası yok ki. Bebeksin lan, düşünsene ya, emekliyorsun. Biri geliyor seni pıt alıyor kucağına, hemen seviyor.
Shark do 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 baby shark do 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 do.
Yani yaşlı bir insan olmakta görmüş geçirmişlik var. Yılların vermiş olduğu yorgunluk var. Lan hangisini seçsem acaba? Yaşlı bir insan olmak ya. Kararsız kaldım. Yaşlı bir insan olmak.
Çölde susuzsun ve bir şişe su buldun. Bu suyu kendin mi içerdin yoksa senin gibi çok susamış küçük bir çocuğa mı verirdin? Suyu paylaştıramazsın.
Yani kendim de önemliyim ama çocuk daha önemli değil mi ya? Ben kıyamam ki başkasına. Yani ne geldiyse zaten başımıza paylaşmaktan falan geldi de. Ben herhalde küçük çocuğa paylaşırdım. Susuzluktan da geberip giderdim aga. Yapacak bir şey yok. Kanzilerim, testlerin sonuna geldik. Vallahi beni bile düşündürdü sorular. Güzel de eğlenceliydi. Aklıma hala takılan birkaç soru var. Onun cevabından böyle çok da <laughs> emin değilim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu tip masa başı videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar like'lara abanın ve her gün bu tip videolarla karşınızda olayım. Buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Sağ tarafa ve sol tarafa izleyeceğiniz videolar bırakıyorum. Aga bu tarzı çok sevdim sizlere. Kocaman öpüyorum.